Yok. Yeteri kadar iyi yapamamışız kulübün reklamını Akif'ciğim. Yani bu üye sayısıyla olmaz bu iş. Batarız. Batarız.
E şimdi kusura bakma da geleni de sen kovuyorsun. Onu ne yapacağız?
Akif hani bu konuyu kapatmıştık ya?
Ya tamam tamam kapattık tamam.
Bak ne diyeceğim. Ya diyorum ki Akif, acaba böyle özel geceler falan mı düzenlesek ha?
Olur olur mantıklı da nasıl bir şey düzenleyeceğiz acaba?
Ya ne bileyim işte böyle...
Merhabalar.
Merhaba, merhaba. <laughs>
Bölmüyorum umarım Yaman Beyciğim.
Yo yo estağfurullah Şevval Hanım. <laughs> Hoş geldiniz, buyurun.
Ee, ben yarın okulda böyle öğrenciler, veliler için bir etkinlik düzenlemek istiyorum. Ama malum okulda hiç bunun için uygun bir yer yok. Düşündüm, taşındım, burası geldi aklıma. Yani uygun mu kulüp sizin için de?
Ya ne kadar güzel düşünmüşsünüz Şevval Hanım. <laughs> Gerçekten gördün mü bak iyi olacak aslanım doktor ayağına gelirmiş derler değil mi? Ya, tabii tabii kulüp müsait tabii ki.
Akif.
Ee, Şevvalcim valla ortağım uygun gördüğüne göre fiyatta da anlaşırsak <laughs> neden olmasın?
Anlaşırız canım, <laughs> tabii ki anlaşırız. Belki Yaman Beyciğim biraz indirim yapar bana, ha? Hatta kahve içerken bu indirimi konuşabiliriz.
E, indirim mi? Tabii ki. <laughs> e, şey, e, Şevval Hanım, şimdi bizim e, spor salonuna aldığımız yeni aletler geldi. Benim onları bir kontrol etmem lazım. Akif'ciğim top sende.
Akif gülme, Akif görüyorum gülme.
Kız sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Sen nasıl yürüyorsun bu adama? Bu nasıl bir hız? Çita Şevval. <laughs>
Vallahi çok sinirlerim bozuk ya Akif. Adama baksana ya. A- Adam duvar, beton, taş.
Oo, oraya kadar geldi yani iş. Ya tamam ya tamam kusuruma bakma. E ben de bir seninle eğleniyorum be Şevval'im be. Aman onu da çok görme bana be.
İyi, iyi. O kadar giyindim, hazırlandım. Bari bir kahve ısmarla bana hadi.
E, tamam hadi gel gel. Gel oturak ben söyleyeceğim kahveni.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.